Haberlerin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz dün sosyal medyaya bir haber düştü. Bu haber de Antalya'dan gelmişti. Antalya'da eşinin ellerini bağlayıp çırılçıplak soyduktan sonra sabaha kadar döven bir cani kocanın haberiydi bu. Tabii koca işe gidip bir saat sonra tekrar eve geldiğinde eşi tarafından av tüfeğiyle vurularak öldürüldü. Şimdi kardeşimiz bugün tutuklandı. Hakimler, savcılar buna ne ceza verecek bilmiyoruz ama ufak bir ceza alacağı garanti. Serbest bırakmazlar bir kere. Ee, serbest bırakılırsa bu sefer her zulme uğrayan kadın da E, zulm yapan kişiyi öldürme ya da yaralama teşebbüsünde bulunacak. Bu sefer devlet bunun önüne geçemeyecek. Bugün de bu kardeşimiz için bir hashtag oluşturuldu. Tabii ki devlet yetkililerinin artık kadına şiddet olaylarının önüne geçmesi gerekiyor. Şimdi şuraya bir resim koyacağım. Bu resme bir bakın, yani insanlık mı bu? Bu kadın bu hale gelecek ne yapmış olabilir? Ee, biz Türklerin biliyorsunuz bir atasözü var. Hani e, namus için öldürürüm. Namus için öldürmediysen o kadını demek ki ortada bir namussuzluk yok. Yani bu kadın bir namussuzluk yapmadı. Peki bu kadını bu hale getirecek ne yapmış olabilir bu kadın? Bu hale gelecek ne yapmış olabilir? Yemeğini mi yapmadı? Yemek yapmadı diye bir kadın bu hale getirilmez. O zaman herkes evde karısını dövsün. Böyle bir şey yok. Bu kadın ne yapmış olabilir bu hale gelecek? Şimdi şöyle de bir şey var. Bu adamın ölmediğini düşünelim. Bu kadını dövdü. Evden uzaklaştırma kararı verilecek muhtemelen. O da tabii ki arkası takip edilmediği için sokakta çalıştığı yerdeki çalışıyorsa çalıştığı yerde illaki bu kadın gene zarar görecek. Devletin de bunun önüne geçebilmesi için bir kanun çıkartması gerekiyor. Bu kanunda böyle uzun dönem hapis cezası olacak ama böyle yan gel yat olmayacak. Silivri'de, Tekirdağ'da yan gel yat olmayacak. Günde iki öğün yemek, akşama kadar amele gibi çalışacaksın. Sivili en azından özleyeceksin. Yediğin nanenin cezasını da orada düzgün çekeceksin. Bir kadın niye bu hale gelebilir? Ben bunu düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Bir kadın niye bu hale gelebilir? Ee, anlaşamıyorsa ayrılması en doğal hakkıdır. Ve bu sefer şimdi şöyle bir durum var. Kadın ayrılmak için mahkemeye başvuruyor. Bu sefer ayrılmak için mahkemeye başvurduğu için gene dayak yiyor. Tamam, hakim karar veriyor. Evden uzaklaştırılmasına karar verilmiştir. E bu kadının yanına polis koruması verilmiyor. Benim bildiğim evden uzaklaştırma cezasında kadının yanına polis koruması verilir. Bu kadın işe gidiyorsa polis gider akşama kadar kadını orada bekler. Evinin kapısında üç ay mı beş ay mı? Polis nöbet tutar. Benim bildiğim evden uzaklaştırma cezasının akabinde bu vardır. Ama bizim ülkemizde evden uzaklaştırma cezası veriliyor. Ne bir koruma veriliyor. Hiçbir destek yok. Saldım çayıra Mevlam kayıra. Bu şekilde oldu mu da şiddet eğilimleri artıyor. Bu sefer kadın kocasını öldürdü. Şimdi ceza alacak. Dün ne oldu, bugün ne oldu yani? Kadın ister miydi o kocayı öldürmek? Kadın bu hale düşmek ister miydi? Ve on iki yıllık evliler bunlar. Tabii ki ortada iki tane çocuk var. Adam bir de kadını döverken diyor ki seni de çocuklarını da öldüreceğim. E kadın da doğal olarak kendini savunuyor. Belki de yaralamak için ateş etti ama eceli olmuş oldu. Bu arada sosyal medyadaki hashtag'i de destekliyorum. İnşallah Melek İpek serbest bırakılır ve devlet yetkilileri de bu konuyla alakalı bir çözümü bulur artık. Çünkü bu bir değil, beş değil, on değil. Devlet yetkilileri de sağlam bir kanunla bu kadına şiddet eğilimlerinin önüne geçer inşallah. Haber bu kadar. Tabii ki çok sinirli, söylenecek çok şey var ama söyleyemiyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.